Yine yavrularını aldı götürüyor otların içine. Deli kaybolacaklar en sonunda. Yavru benim. Bunlar da burada, burada da birkaç tanesi var. Bak orada çekirge gibi bir şey yakaladı, nasıl yavrularını çağırıyor gelsinler yesinler diye. Otlar çok yüksek, iyi kaybolmuyorlar yani. Koyunlar bu tarafa giremediği için otlar duruyor. Yavrularım benim. Annelerin yanında nasıl mutlular. Bu çatı arasında <laughs> yumurtlayan kaybolmuştu. 9 tane yavrusu var, geziyorlar işte.